Pa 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 pi po pa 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 po pa po pi pa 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 po pi po pa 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 po pa po pi. Çocuklar, ne haber, ne yapıyorsunuz burada benim bebeklerim? İyi misiniz? Heyecanlı mısınız? Keyifli misiniz çocuklar? Şimdi çocuklar, bugüne kadar açmış olduğunuz en büyük hediyeyi açacaksınız. Bu hediyeyi gördüğün zaman çıldıracaksınız, delireceksiniz ve bir o kadar da var ya mutluluktan havalara uçacaksınız. Hazır mısınız?
Tamam.
Hemen hediyemizi alalım. Evet, hediyeniz bu. Kargodan geldi. Çocuklar geçin bakalım. Burada açacağız. Tamam mı? Beraber açıyoruz çünkü içinde iki tane var, tamam mı? İki tane hediyemiz var. Beraber açacağız. Hediyeyi görünce çok ama çok mutlu olacaksınız. Hazır mısınız? Hadi bakalım açalım. Hadi beraber açın. Arya abla da yardım etsin sana bebeğim. Evet, açıyor muyuz?
Açıyor.
Evet, bakalım ne olacak. Evet, nasıl gidiyor çocuklar?
Güzel gidiyor.
Zor mu açılıyor? Yardım edeyim ben size. Ne dersiniz?
Evet, yardım et.
Evet, Arya açıyor açıyor. Hadi bakalım, hadi. Hadi size güveniyorum, açarsınız.
Ana.
Hazır mısınız?
Yıldız.
Hazır mısınız?
Jingle bell, jingle bell.
Ha, bak buradan açacaksınız. Buradan. Hazır mısınız? Bana bakın.
Hazır.
Bir, iki, üç. Hadi açıyoruz buradan. Çekin bakalım. Allah'ım inanamıyorum. Delirecekler, çıldıracaklar.
Ne?
Neymiş bu? Bakalım. Ne çıkacak içinden?
Oyuncak.
Neymiş bu? Wow! Bugi bugi! Kız ve erkek bugi bugi çıktı. Arya, bugi bugiler var ya, en çok kimi seviyor? Kız çocuklarını seviyor. Erkeklerle araları hiç iyi değil. Hadi hemen açalım mı? Ha? Bakın, bugi bugilerimiz burada.
Siyah da var. Siyah.
Wow! Hadi bakalım. Çocuklar açın. Oh! Kırmızı bugi bugi ve mavi bugi bugi. Kız ve erkek. Çocuklar gösterin bakayım bana bir bugi bugilerinizi. Asya, seninki erkek olan mı? Arya, seninki kız olan mı? Arya, şşt. Alien'ım benim, Predatörüm.
Merhaba.
Freddy Krueger kılıklı kızım benim.
Arkadaşlar ben bugün bugün çok seviyorum.
Nasıl, beğendiniz mi?
Evet, bir tanesi benim.
Evet, şimdi bakın. Bakın en büyük hediyeyi de veriyorum şimdi. Hazır mısınız?
Hazır.
Kapatın gözlerinizi. Arya Stark. Bir, iki, üç. Açın bakalım. Ne bunlar? Bugi bugi maskeleri. Bak. <laughs> Gördünüz mü? Al bakalım. Arya sen de al. Bunları hemen takıp ben geliyorum. Tamam mı? Bekleyin. Wow! Maskelerinizi taktınız mı çocuklar? Küçük canavarlar.
Bakayım mı? Wow, Arya. Sen de var ya, tam bir var ya bütünleşti. Evet Asya, sana bakalım. Sen erkek bugi bugi mi aldın? He? Arya, Asya. Çocuklar bir bana bakar mısınız? Benim telefonum çalıyor. Ben içeriye geçeceğim. Hediyelerinizi beğendiniz mi?
Evet.
He?
Beğendik.
Beğendiniz mi?
Evet.
Annenizin hediyesi. Bir sonraki videoda size bir küçük daha sürprizimiz var. Tamam mı çocuklar? Buradan söylemek istediğiniz son bir sözünüz var mı Asya?
Evet.
Ha, küçük canavarım.
Like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın.
Seni çok seviyorum. Arya Stark, sen bebeğim. Bugün bugünü de göster. Wow, çok yakıştı senin bugün bugün kız. Kız var ya, bugü bugi kızları daha çok seviyormuş, biliyor musun? Arya, hadi bay bay yapalım mı?
Evlendiler. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Ha?
Evlendiler.
Evlendiler mi? Tamam. Hadi çocuklar, bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay.